Merhaba, ben Defne Akman.
Merhaba, ben de Deniz Tokgöz.
Birlikte televizyon çocuklarında kaçırmamanız gerektiğini düşündüğümüz televizyon dizileri hakkında konuşuyoruz.
Bugünkü konumuz Stranger Things ama öncesinde hemen e-mail adresimizi hatırlatmak istiyorum. T V çocukları podcast at gmail nokta com.
Bugünkü konumuz dünya çapında milyonlarca hayranı olan e, Matt ve Ross Duffer, yani Duffer biraderlerin,
Duffer biraderler. İkizler bu arada.
e, onların harikası Stranger Things.
<laughs>
Dizi iki bin on altıda yayınlanmasından itibaren fenomen oldu. Kendine has bir sanatı var, playlistleri var, teorileri var. Kısa sürede de kült e, statüsüne erişti.
Bence çok da haklı bir erişim. Beni ilk andan içine alan bir dizi. Senin için de öyle oldu mu?
Hemen başından şunu söylemeliyim ki aramızdaki Stranger Things e, fanı Deniz, e, ben onun sayesinde bulaştım bu işe.
<laughs> Ya ben gerçekten bilmiyorum. Ben galiba tam bir seksenler çocuğuyum bu anlamda. Goonies olsun, E T olsun, Stand By Me olsun. E, bu yapımların hepsi benim için çok değerliydi büyüme çağımda. Özellikle de Goonies defalarca izlediğim, kimler hatırlayacak bilmiyorum o dönemi ama hani V H S ya da Betamax kasetler kiralardık gidip kasetçiden. Goonies benim, e, bilmiyorum kaç kere kiraladığımı, hani annemlerin de asla anlam veremedikleri yine mi bu filmi izleyeceğiz diye böyle birazcık onları kabuslara götüren filmlerden bir tanesiydi. E, Stranger Things'in özellikle de ilk sezonunda etkilerini çok fazla gördüğümüz filmlerden bir tanesi o.
Şimdi Stranger Things yeni sezon, yani dördüncü sezonu yirmi yedi Mayıs'ta Netflix'te başladı. İki parçalı olarak platforma yükleniyor. Şimdi yedi bölüm izledik. Geri kalanı da bir Temmuz'da gelecek. Dördüncü sezon yüklendiğinde o hafta sonu izleme rekoru kırdı bu arada.
Evet, evet. Rakamlar açıklandı. Bridgerton'ı bile geçmiş. Bridgerton'ın ikinci sezonuydu. İngilizce dilde en çok izlenen dizisi Netflix'in.
Çünkü üçüncü sezondan sonra araya pandemi girmişti, değil mi?
Evet, evet.
Dolayısıyla senin gibi fanlar <laughs> dünyanın her yerinde e, heyecanla üç yıldır bunu bekliyorlardı aslında.
Bayağıdır bekliyorduk. Bir de burada şöyle bir sorun var. Başka dizilere göre daha büyük bir sorun bence bu. Çünkü biz burada dört beş ana karakter çocuğu seyrediyoruz ve hani çocuklar <laughs> adı üstünde büyüyorlar. <laughs> Ve burada o büyüme gerçekten bir probleme yol açabilirdi. Ben açıkçası izlerken Will dışında kimsenin böyle boyutu beni çok rahatsız etmedi.
<laughs>
<laughs> Will birazcık, çünkü Will özellikle aralarında en küçük gösterendi. En böyle minyon karakterdi. Böyle yüzü, yüz hatları ve vücut, vücudu da aynı şekilde. Burada böyle bir üçgen vücut ama <laughs> hani saçla o açık kapanmaya çalışılmış sadece. Ama okey, yine de beni ikna ettiler hepsi. Şu an oldukları yaşa. <laughs>
Deniz, hiç izlememiş bir insana Stranger Things anlatman gerekse ne dersin?
Ne derim? Kesin izleyin derim en başta. Çok gerçek bir dünyada geçen ama başına e, hiç böyle şeylerin geleceğini beklemeyen bir takım insanların başına gelen fantastik olayların dizisi. Sonuçta e, karanlık bir evren var ve o karanlık evrenle yolu kesişen başta dört ana çocuk karakter ama onların da bağlantıda olduğu hem aileleri hem arkadaşları, onların etrafında gelişen bir takım olaylar.
Diye böyle çok geniş bir şekilde anlatabilirim bu dizinin konusunu.
Hawkins, Indiana'da geçiyor olaylar değil mi?
Evet, gerçek bir kasaba değil burası. Hawkins, Indiana. Ben birkaç tane bu Stranger Things'le ilgili trivia gecesi düzenlemiştim. Orada ilk sorduğum sorulardan bir tanesi bu. Stranger Things'in adı konmadan önce aslında başka bir isim düşünülüyormuş. Bu ne, ne olabilir biliyor musun Defne?
Bunu bilemem.
Duydun mu?
Yok, bilemem.
Çıkmadı mı karşına?
Mm-mm, çıkmadı.
E, Montauk olacakmış aslında dizinin adı. Bu da aslında bu seksenlerin başında e, çocuklar e, kaçırılıp e, gerçekten bir takım testlere tabi tutuluyorlarmış. Dizide de işlenen konu bu zaten. Bu projenin adı da The Montauk Project. Bununla ilgili bir kitap falan da var, eğer ilginiz çok çekiyorsa okumak isteyebilirsiniz. O yüzden de The Montauk olacakmış dizinin. Fakat Stranger Things olmuş. Bence gayet de güzel olmuş. Bir sorun yok yani.
Evet, burada çünkü kahramanlar öğrenci aslında ve gizli hükümet deneylerini ortaya çıkarıyorlar.
<laughs>
Yani böyle başlıyor dizi.
Evet. Evet.
Bir tanesi de telekinetik bir çocuk. İşte o Eleven, o da.
Bir tanesi, evet. Eleven. Eleven. Ana karakterimiz Eleven diyebiliriz aslında.
Diyebiliriz. Bir de Upside Down var. O da önemli bir kavram. Onu da belki biraz anlatmak lazım.
Evet. O da, evet, o da dizinin bir karakteri gibi aslında varlığını sürdürüyor.
Yani Reagan zamanında geçen bir dizi bu. Dolayısıyla Soğuk Savaş'ın da merkezi aslında o Hawkins kasabası. Yani o öcüler arasında Ruslar da var.
Evet. Tabii <laughs> öcüler arasında Ruslar da var ve aslında ilk andan beri de bu Rus tehdidini bize hani hissettiriyorlar konuşmalarında. Üçüncü sezonda çok net olarak ortaya çıksa da, üçüncü sezon çünkü hatta Rusya'da başlıyor. Dördüncü sezonu izleyenler zaten görmüşlerdir. Rusya çok önemli bir yer kaplıyor dizide, dizinin prodüksiyonunda. En önemli karakterlerden biri orada olduğu için. Ama bir Rus tehdidi, bu böyle bir soğuk savaş, bu komünistlerden e, korkan e, Amerikalılar e, durumu e, gözümüze gözümüze sokuluyor sürekli yani.
Peki sence neden bu kadar başarılı? Niçin dünyanın her yerinde senin gibi insanlar yemediler, içmediler, dördüncü sezonu beklediler?
Bana şöyle geliyor, birincisi böyle çok nostaljik bir e, tadı var. Naif bir tadı var ama o naiflik çok da naif ve çok da tatlı olarak sürdürmüyor e, varlığını. Çünkü insanlar çatır çatır ölüyorlar bu dizide. <laughs> Bayağı karanlık bir dizi. Yani hem çok grafik ölümler izliyoruz hem de gerçekten belki Game of Thrones kadar olmasa da çok böyle sevdiğimiz, aa bizimle herhalde sonuna kadar gelir diyebileceğimiz karakterlerin de pat diye öldüklerini gözlemliyoruz. Yani bir çocuk dizisi gibi yaklaşılmamalı asla. Çünkü çok ciddi olaylar yaşanıyor burada Hawkins'te.
Bir de e, ayrıntılara da müthiş bir özen var benim gördüğüm. Yani tamamıyla seksenli yıllarda gibi hissediyorsun ki.
Çok.
Yani walkie-talkie'lerden işte Farrah Fawcett saç spreyine kadar öyle gidiyor.
Evet. Evet. Evet, aynen. Winona Ryder.
Tabii Winona Ryder.
<laughs> Winona Ryder çok önemli bir etken. Ee,
Sonra e, seksenler sinemasında bir sürü referans var.
of. Bence bu aslında üzerine belki de en çok konuşulacak tarafı Stranger Things'in.
Değil mi? Yani benim hemen gördüğüm, ilk bakışta gördüğüm mesela ilk sezonlardan bahsediyorum ama burada.
Evet. Evet.
İşte E T, Close Encounters of the Third Kind, ondan sonra Alien.
Evet. Ee, Stand By Me var benim en başta da söylediğim. Goonies yine. Hani bunlar böyle daha tatlı seksenler, e, Alien dışında <laughs> tabii ki çok.
Sonra, sonra mesela Back to the Future var tabii ki, The Ghostbusters var.
Evet.
Stand By Me'den de hareketle aslında şunu da eklemek isterim. Fena halde bir Stephen King etkisini görüyoruz, değil mi?
Bu arada zaten Duffer biraderler diziyi şöyle yapmaya başlıyorlar. Biz Stephen King'in yazdığı bir şeyi Steven Spielberg yönetse ne olur diye bir şey yazmaya başlıyorlar ve ortaya bu dizi çıkıyor. Yani bu da bence çok tatlı bir şey çünkü sürekli bir gönderme var. Stephen King'le ilgili bir de şunu söylemek istiyorum. Stephen King The Intruders diye bir dizi seyrediyor. Yıl iki bin on dört ve orada Millie Bobby Brown, e, çocuk oyuncu rolünde. Ve bir tweet'i var, e, Stephen King'in. Bu kız yani artık günümüzde çocuk oyuncular galiba daha yetenekliler. Ne oluyor bu Millie Bobby Brown nedir diyor. Tabii ki diziye seçilmesinde bu tweet ne kadar etkilidir bilmiyoruz ama bir etken olmuştur diye tahmin ediyorum. Çünkü yaklaşık bin çocuk arasından seçmeler yapılmış.
Tabii ki müthiş müzikler var.
<laughs>
Yani <laughs> score da harika ama çok popüler klasikler var.
Evet.
İşte Clash, Echo and the Bunnymen, Joy Division, Foreigner ve son sezonda da var.
Ee, bir Kate Bush çılgınlığı yaşanıyor, evet.
Running Up That Hill yeniden hayatımıza girdi.
<laughs>
Ya ben bu şarkıyı dinlerken ağlayacağımı hiç hayal edemezdim. <laughs> Onu söyleyeyim sana. Ve şu anda şarkı Spotify'da yükselişte, bin dokuz yüz seksen beş yılında çıkmış bir single'dan bahsediyoruz yani.
Evet.
Ama şu anda Global Top iki yüz listesinde dört numara Spotify'da şarkı.
Ha işte. Bu arada şarkılar şöyle hem hani ortamı anlatmak için hem bu bize atmosferi çok güzel yaşatıyorlar hem de bir yandan dizinin senaryosunda da çok önemli bir yere sahipler. İlk sezon özellikle bunu The Clash ve Should I Stay or Should I Go'yla yaşadık. Yani Will'in Upside Down'dan çıkması için abisiyle işte aralarında bir bağ kuran hani bu şarkı kullanıldı bayağı bir defalarca dinledik biz ilk sezon şarkıyı. Hatta ikinci sezon bile bahsi geçti. Dördüncü sezonda da çok spoiler olmasın ama e, yine bir Upside Down durumundan çıkmak için bu sefer de Kate Bush dinliyoruz.
Bir de karakter gelişimi bakımından çok başarılı bir dizi bence bu. Yani Eleven ilk başta örneğin gizli devlet deneyleri yapıldığı için üzerinde ve oradan kaçtığı için travmatik bir kızdı.
Hı hı.
Ama daha sonra onu ne denli cesur bir kız olduğunu görmeye başladık.
Evet. Evet, evet.
Kendini feda edip. Aynı şey Steve için de geçerli.
Steve, Steve belki de bu değişimi en çok gördüğümüz karakterlerden bir tanesi. Ee, okulun popüler çocuğu tarafından çıkıp onların bir abisi, belki hatta neredeyse bir grup ablası şeklinde davranmasını e, izliyoruz hani sürekli. Bu arada sen de farkında mısın bilmiyorum. Hani burada Eleven tabii ki çok büyük bir değişim geçiriyor ama aradan üç buçuk sene falan geçmiş gibi dördüncü sezonda. O da aslında bana böyle gerçekçi gelen bir şey. Yani hala e, dile çok hakim değil. Çünkü evet hani söylenen her şeyi anlıyor ama mesela bazı kelimeleri bilmiyor hala, böyle tekrar ettiriyor hani nedir diye. Bazı ifade şekillerini anlamıyor. Ve bir, bir donukluğu var yani. Hani.
E, dördüncü sezondan bahsetmek demek de spoiler vermek demek. O yüzden bu bir spoiler alert'tür.
Çünkü bir Temmuz'da iki bölüm yüklenmeden önce biraz biz burada gördüklerimizi konuşacağız ve tahmin yürüteceğiz. O yüzden eğer spoiler'dan rahatsız olan biriyseniz e, sizi şimdiden uyaralım dedik.
Evet, uyarmış olalım.
Bu sezondan bence bahsedelim artık.
E,
Girelim dördüncü sezona. Her şey daha büyük değil mi? Yani bin dokuz yüz seksen altı yılındayız. Çok daha fazla lokasyon var burada.
çok daha fazla lokasyon var. Bence en önemli fark bu önceki sezonlara göre.
Değil mi?
Evet.
Nevada var, Alaska var, Rusya var, Kaliforniya var.
Aynen, aynen.
Herkes dağıldı oralara.
Spring Break'te başlıyor e, dördüncü sezonumuz. Bu Amerikan okul sistemindeki işte bahar aylarındaki ikinci tatil. E, Mart ayındayız ve Mart'ın yirmi ikisindeyiz. Bu önemli bir tarih Defne, çünkü Will'in doğum günü. Biz bunun Will'in doğum günü olduğunu çok net olarak biliyoruz. Çünkü daha sonra, daha önce annesi bunu zaten bize açıklamıştı. Fakat bunların buluştuğu gün, yani e, Mike, e, Will ve Eleven'ı, e, Jane'i ziyarete gidiyor Kaliforniya'ya bu tatil için. Ve o gün yirmi iki Mart günlerden, ama başlarına tabii çok başka şeyler geliyor o ilk bölümde ve Will'in doğum günü nedense hiç gündeme gelmiyor. Fanlar bu konu hakkında bayağı bir konuşmuşlar. Will'in doğum günü nasıl unuturlar hani diye. Ama ben Duffer biraderlerin böyle bir şeyi unutabileceklerini ya da es geçebileceklerini düşünmüyorum. Bununla ilgili bir, bize bir açıklama gelecektir diye düşünüyorum.
Biraz Will'den bahsedelim. Çünkü Will hem çok içine dönük bir karakter hem de e, galiba kızlardan çok hoşlanmıyor.
Evet. Ve bunu bize aslında ilk sezondan beri dizi söylüyor ama çok yavaş ve çok alttan bir şekilde söylüyor. Benim de hani e, hem takipçilerle hem etrafta konuşurken ve okurken hani en çok karşıma çıkan e, sorulardan bir tanesi bu. Will'in hani cinsel yönelimi nedir? Muhtemelen biz bir küçük bir en azından hani Stranger Things aleminde bir itirafla karşılaşacağız önümüzdeki sezonlarda. Hatta bence bu dördüncü sezonun ikinci yarısında bu itiraf gelecek diye tahmin ediyorum. Will de kendini arıyor bence. Will de bazı şeylerden hani çok net değil bazı konulardaki fikirler ama ortaya küçük küçük böyle e, noktalar atılıyor. Mesela ikinci sezonda işte Mike'la böyle bir konuşmaları var. İşte sen kızlardan hoşlanmıyorsun biliyorum diyor Will'e. Will'in birazcık hani ifadesi değişiyor ama bu konunun üzerine çok fazla gitmiyorlar. Ama bunlar böyle çok hafif, çok böyle üzerinde durulmayan hani anlar. Yavaş yavaş bizi işliyorlar diye tahmin ediyorum bu konuda.
Şimdi bu dördüncü sezon aslında üçüncü sezonda bıraktığımız yerden altı ay sonra başlıyor değil mi?
Evet.
Mike, Lucas, Dustin ve diğer arkadaşları bir yerde. Eleven, Will, Joyce ve Jonathan da Kaliforniya'dalar.
Kaliforniya'dalar.
Ve şey e, olmuştu. Üçüncü sezonun sonunda Eleven'ın koruyucu babası yani Jim Hopper. O da kendisini Upside Down kapısına feda etti. Ama tabii biliyoruz o da sapasağlam Rusya'da tutsak durumda.
Tabii, tabii. O üçüncü sezondan net bir bilgiydi zaten, böyle bölümün sonunda onu öğrenmiştik.
Peki başka ne var?
sezon sonu.
Dördüncü sezonda en önemli şey aslında Vecna.
Aslında Vecna. Şimdi burada bir ana bir kötümüz var ve ya bu sezon bence söylenmesi gereken en önemli şey bütün bu hani tatlı seksenler işte arkadaşlık filmleri vesairelerden biz çıktık ve korku filmlerine geldik.
Hı.
Bu evet.
Evet, senin ilk reaksiyonun ne oldu? Onu sormak isterim.
Ben gerçekten hani bunu galiba tek başıma izleyemeyeceğim diye düşündüğüm bir an oldu. Çünkü en korktuğum bugüne kadarki korku filmi olan The Ring'i çok fazla yansıtan bazı şeyler izledik. Okuldaki gençler, artık hani gençler diyorum çünkü on altı on yedi yaş civarındaki çocuklardan hani bir tanesi böyle bir cheerleader bir kızın ölümüne tanıklık ettik daha ilk bölümde ve korkunç bir ölüm. Yani izlerken ne izlediğimi hani fark edip böyle işte kemikler kırılıyor, eller gidiyor, gözler çıkıyor falan.
Gözler çıktı yerinden.
Böyle gerçekten bugüne kadar Stranger Things'de izlediğimiz en grafik ölüm sahnelerinden bir tanesiydi herhalde. Bu da e, The Ring'in yani e, Halka filminin e, alameti farikası, o böyle bir ilk sahnesi vardır onun. Benim hala hiç bakamadım ama şu an <laughs> Stranger Things sayesinde ve çok net bir şekilde gözlemleme şansım oldu. Bir de en önemli şeylerden bir tanesi de burada tabii bir video kaset izlemiyorlar ama bu Vecna karakteri, ne olduğunu ancak son bölümde öğrenebildiğimiz Vecna karakteri.
Yani ama Vecna şey yani, böyle Game of Thrones'daki Night King ve örümcek arası bir şey.
Tam tamına öyle yani hani Upside Down'da yaşadığını anladığımız ama Upside Down'da daha önce gördüğümüz Demogorgon gibi değil, o daha hayvansı bir şeyken bu bayağı bir gelişim göstermiş bir insan olduğunu hani fark ettiğimiz bir karakter. Bu insanların zihnine girip, bu gençlerin zihnine girip ve biraz da böyle zayıf düşen zihinlere girip kendini böyle yani dertli gençlerin zihnine giren bir varlık ve onları işte böyle bir, bir hafta içinde yaklaşık öldürüyor. İşte önce kusmalar başlıyor, içine kapanmalar başlıyor. Çok böyle şiddetli baş ağrılarıyla kendini ilk gösteriyor ve ondan sonra da onları kilitliyor ve tamamen dış dünyayla bağlantılarını kesip böyle çok başta da anlattığım ve bir daha tekrar etmek istemediğim o grafik ölümle taçlandırıyor durumu.
Yani ilk başta biz böyle bisikletleriyle dolaşan çocuklar <laughs> görüyorduk ya. Bu sezon bayağı Exorcist, Nightmare on Elm Street arasında gelip gidiyor.
Aynen öyle. E, Nightmare on Elm Street, e, Elm Sokağı'nda kabus dedin. Çok çok doğru bir noktaya değindin.
Hı.
Bu en önemli küçük atışlardan bir tanesi bu. Çünkü Vecna'nın ilk kurbanlarından bir tanesi, yani Vecna adını da almasının hani hatta sebebi diyebileceğimiz şey, Robert Englund canlandırıyor. Ve bu da Freddy Krueger. E, Freddy Krueger oynayan oyuncu burada bu rolü verilmiş ona.
Evet, Victor Creel.
E, Victor Creel, aynen. Bu da böyle çok tatlı bir şey işte, e, her iki döneme de hakim olmak isteyen ya da en azından çok kısa bir araştırma sonucu hemen öğrenebilecek ama bence çok tatlı bir gönderme. Sadece bir bölüm e, görüyoruz onu. Vecna karakteriyle aslında biz burada tanışıyoruz.
Ama aynı zamanda o kim?
Ya da
Jamie Campbell Bower. Ve müthiş bir performans görüyoruz orada. Aslında ilginç de bir hikayesi var. Ona senaryoyu göndermemişler. <laughs> Elinde bir tek Hellraiser varmış delikanlının.
<laughs> Dayanak olarak sadece o varmış.
<laughs>
Ne, ne çekeceklerine dair. Evet.
Kendi araştırmasını yapmış. Vecna'yı oynamadan önce kimseyle dört gün boyunca hiç konuşmamış mesela. Ee,
Bir metot oyuncusu var karşımızda. Öyle mi diyoruz?
tam bir metot oyuncusu. Yedi buçuk saat sette o makyajla geziyor, oturuyor, dolaşıyor etrafta. <laughs> Öyle bir oyuncu yani. Ve oyundan önce karanlık bir odaya çekiliyor. Kendi kendine yarım saat kalıyor.
Evet, o tiplerden.
<laughs>
<laughs> Ben çok yakıştırdım bu arada rolüne. Ba- bayağı yakıştırdım. Jamie Campbell Bower daha önce Twilight'ta izledik ama en önemlisi onu izlediğimiz rollerden tabii ki Gellert Grindelwald rolü. Onun gençliğini canlandırıyordu Fantastic Beasts filmlerinde. Buradan yani o, o, o evrenden bu evrene ışınlanması ayrıca hani enteresan bir durum aslında. Güzel, ben çok yakıştırdım gerçekten o beyazlar içerisinde o laboratuvarda. Sonuçta biz Eleven nasıl on bir numaraysa burada bir numarayla tanışmış oluyoruz. Bu en büyük spoiler sayılabilecek şey bu herhalde.
Sezonun başka parlayan yıldızları da var, öyle değil mi? Biraz da onlardan konuşalım derim ben. Mesela bir tanesi Lucas'ın üçüncü sezonda kız kardeşi olarak tanıdığımız Erica.
Evet. Evet.
Yani Priah Ferguson.
Erika ikinci sezondan beri hayatımızda ve aslında çok da küçük bir rol olacakmış. Ama oyuncuyu çok sevmişler. O yüzden hani daha fazla ona diyalog yazmaya karar vermişler. Çok da gerçekten hepsini <laughs> başarıyla canlandırıyor. Bayağı komik bir karakter. Bir tanesi de öyle karakterlerden biri de Bob'du. Sean Astin. O da ikinci sezonda Winona Ryder'ın yani Joyce'un erkek arkadaşı olarak karşımıza çıkmıştı. Bu arada o çok tatlı başka bir bağlantısı da var. Çünkü The Goonies'in başrol oyuncusu Sean Astin. Daha sonra tabii ki onu Lord of the Rings'den de tanırsınız Samwise Gamgee olarak. Ama The Goonies bağlantısı çok önemliydi Sean Astin'le alakalı.
Bir tane daha var. Metalci genç, Dungeons and Dragons hastası Eddie Munson.
Evet.
Yani Joseph Quinn. Şu anda TikTok'ta her yer Eddie.
<laughs>
Herkes Eddie'den bahsediyor. Ben ilk başta Eddie'yi izlerken aslında onu o kadar bayılmadım, onu söyleyeyim. İzledikçe, tanıdıkça Eddie'yi daha çok sevdim.
Eddie'yi sevdim. Eddie klişe bir karakter. Yani hani böyle dışarıdan çok soğuk gözüken, işte çok böyle ulaşılmaz gözüken e, ama işte sonuçta bir, bir nerd, bir inek. Aynı zamanda da cool. Bir şeyi de öğreniyoruz tabii, sınıfta sürekli kaldığını, yaşça hepsinden büyük olduğunu. Hellfire Club'ın da e, başkanı kendisi ve işte kasabada yaşanan bütün bu hani korkunç ölümlerden de Eddie sorumlu tutuluyor. Onu onu bir satanist <laughs> olarak görüyorlar kasabalılar, Hawkins'liler.
Peki Deniz, bu sezon Nancy ile Steve'in yakınlaştığını görüyoruz.
Evet, bu sezonun belki de en büyük e, gossip durumu bu. İlginç.
Bu ikilinin yeniden birlikte olmasıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Ben genelde mazlumun tarafındayım e, ama bu sefer Steve diyorum. Ben Steve'le birlikte olsunlar istiyorum. Sen ne diyorsun?
Bunca zaman fanlar Nancy ile Jonathan diye tezahürat yaptı. Onu biliyorum.
Ben de onlardan biriyim bu arada kesinlikle.
Ama şu anda yani bu sezon Jonathan'da hiçbir numara göremiyorum ben. Hiçbir şey umurunda değil açıkçası. Evde yok Jonathan yani.
Evet, Jonathan kendini biraz e, ota e, bağlamış, böyle bir ot kafasında yaşamaya devam ediyor. Argyle isimli bence bu sezonun yine en tatlı, en komik karakterlerinden bir tanesiyle takılıyorlar sürekli. Bir de böyle yine bir iletişimsizlik de var aralarında, böyle tam bir ergen muhabbeti, işte o ona geleceğim demiş, o gelmeyeceğim demiş, işim var demiş, işi yok aslında. Hiçbirinin aslında tam bir bahanesi yok ama bir türlü nedense ne o Kaliforniya'ya gidiyor ne o Hawkins'e gidiyor falan, bir birleşemediler. Şartlar Steve'le Nancy'yi tekrar bir araya getirir gibi.
Doğru, bir de aslında zaten niye ayrıldılar ki Steve'le Nancy?
Doğru, aslında spesifik bir sebebi yoktu. Hiçbir şey olmadı.
Yani Nancy tamam yani büyük bir travma geçirdi.
Evet.
O yüzden ama hala da birbirlerini seviyorlar.
Oradaki tek şey biraz bir erkek öküzlüğüydü genel <laughs> olarak, hani böyle şey yapmak gerekirse, hani Nancy'nin duygularını tam anlamadı. En yakın arkadaşı Barb'ın kaybolmasında böyle biraz daha duygusuz bir tavır hani sergiledi ama çok da bir hatası olmamıştı. Sadece işte duygularını tam gösteremedi diyelim. Steve'den bahsediyorum. O da Jonathan'dan e, yana e, gitti, kaydı e, Nancy'miz. Ama bence şu an evet.
Bir de bir de şey yani ölüm kalım durumlarında bu sezon gördük ki Nancy ile Steve birbirinin hemen yardımına koşuyor. O çok önemli bir işaret.
Evet. Çok çok.
Örneğin Nancy işte Vecna'nın egemenliği altına girdiği zaman da, yani Upside Down'da kaldığı zaman ben hiç Steve'in onu bırakıp gideceğini düşünmüyorum şimdi.
Yok, asla. Gitmeyecek canım. Asla gitmeyecek. Nasıl Nancy onun peşinden hemen suya atladıysa Steve de onun yanında kalmaya devam edecek. Bir de herkes de farkında, ona da çok gülüyorum böyle hani herkes sürekli böyle Steve'i dolduruyor.
Yani
Nancy'yi ayrı dolduruyorlar falan. Bu ikisi herhalde bir araya gelecek gibi ama Jonathan'la da bir yüzleşme bekliyor bizi şu iki bölümde herhalde.
valla valla Jonathan'ın hoşuna gider mi gitmez mi bilmiyorum ama durum böyle.
<laughs> Bu sezonla ilgili en beni mutlu eden şeylerden biri de bölümlerin uzunluğu. Doya doya izlemedik mi? Benim çok hoşuma gitti. Yani yedi bölümümüz var. Normaldeki bütün sezonlardan aslında daha kısa. Bölüm sayısı olarak daha az diyeyim ama toplamda aslında çok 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 daha uzun bir sezon seyrediyoruz. Yalnız Temmuz'da izleyeceğimiz sadece iki bölümümüz olduğunu da altını çizmek istiyorum. Çok uzun bölümler yine. İki saat mi dedin?
Doğru. Hı hı.
İki saatlik bölümler ama iki bölüm. Sonra da beşinci sezonu bekliyoruz. Final sezonu bekliyor olacağız.
Peki sen ne bekliyorsun şimdi bu geri kalan iki bölümden?
Bu Upside Down'un kapılarının bir daha hiç açılmamak üzere kapanacağı. Benim beklentim bu. Ama burada bir takım kayıplar verir miyiz? Bilmiyorum, ne diyorsun?
Şimdi Game of Thrones'daki gibi patır patır insanları <laughs> öldürürler mi onu bilmiyorum ama <laughs> benim beklentim şu. Bir kere her şeyden önce tüm hikayelerin birleşeceğini sanıyorum. Yani herkes geri dönecek, Hawkins'de toplanacaklar. O ayrı ayrı gördüğümüz dört hikaye, hikaye aksı bir araya gelecek.
Evet. Bir araya gelecek.
Ben en az bir ya da iki ölüm bekliyorum. Kesin bekliyorum bunu. Bunun...
Tahmin ediyorum ben de onları ama ben bunu bizim ana karakterler arasından olmayacağını düşünüyorum. Hani bu sezon belki yanımıza eklenen işte Eddie falan gibi böyle.
Hı.
E, e, yani önemli değil olarak böyle şu an el hareketimi görmüyorsunuz ama yani her an harcanabilir.
Bence
Ya yani tabii ki çok sevdim ama çok da önemli değil gibi onun kaybı.
bence önemli bir karakter kesin ölecek ve bunlardan bir tanesi de Eddie. Ama Eddie'nin ölümü şöyle, yani Eddie işlemediği bir suçtan dolayı böyle bir dizide hapse girmez. O haksızlık hikayesini izlemeyiz yani.
Eddie'nin Eddie'nin hayrı, hayrına mı olur diyorsun sen bu? <laughs> Evet.
E, kesinlikle Eddie'nin hayrına olur diye düşünüyorum. E,
Kasaba, ee, kasaba halkı bayağı bir Eddie'ye yüklenmek üzere şu anda zaten.
ha, ben de tam ondan konuşmak istiyorum aslında seninle.
Evet.
Şimdi Hawkins kasabası bakalım nasıl davranacak bu çocuklara. Ben onu da merak ediyorum. Çünkü
Bir günah keçisi olarak şey yapıldı ve bir, bir, bir dindar bir şey çıktı bu arada. Stranger Things'de görmeye çok alışık olmadığımız böyle bir e, durum var ortada şu anda.
var bir de et kafalı bir okul kaptanı var orada. O ortalığı epey karıştırdı.
Evet.
O anlamda çok merak ediyorum ne olacak bu çocuklar tekrardan <laughs> Hawkins'te buluştukları zaman.
O bayağı bir karıştı.
Bir de tabii ki buluşmalar bekliyorum. Yani Hopper'la Eleven illaki buluşacaklar ve o çok duygusal bir sahne olacak. Son iki bölüm kaldı. Dört saatimiz kaldığını biliyoruz artık.
Evet.
Daha fazla artık bize ne anlatabilirler gerçekten bilmiyorum ben. Yani bir iki tahminde bulundum ama final bölümü de iki saatten daha uzun olacak. Bu anlamda öngörebilmem çok zor benim aslında. Çünkü şu ana kadar gördüklerim aslında beni gayet tatmin etti. Üzerine ne koyacaklar merakla bekliyorum.
Yani aslında bu bir sezon finali bile olabilirdi. Yani bu dördüncü sezonun ilk yarısı sonu gayet okeydi o iki bölüm ama demek ki bize beşinci sezon yani final sezonu için bir takım kapılar açılacak. Bir hikaye başlayacak orada belli ki. Belki de bu sefer araya bir sene girmeyecek. Belki de bizim izlememiz için illaki uzun bir zaman girer ama belki normalde hep bu geçen bir sene ya da altı ay gibi bir süre değil de belki hemen arkasından devam edecek bir hikaye olacak bu sefer. Gerçi çocuklar bu kadar hızlı büyürken o birazcık zor ama göreceğiz.
Dizi henüz sonlanmadı biliyoruz ama şu ana kadar gördüklerimize göre puanımızı verelim o zaman.
on. <laughs> Bak bu sefer hiç düşünmeden, yani be- benim için gerçekten hani hiçbir anı, hiçbir bölümü, bir, bir dakikası bile fazla değil.
<laughs>
Bir diziden izlemek istediğim herhangi bir şeyden beklediğim her şeyi bana veriyor. Heyecan, romantizm, macera, fantastik bilim kurgu her şey var. Benim için on. Stranger Things'in puanı.
Ben de umarım hayal kırıklığına uğramam diyorum. Şu ana kadar gördüklerime dayanarak dokuz diyorum. Çünkü bir açık kapı bırakmak <laughs> istiyorum. E, henüz görmediğimiz iki bölümü göz önüne alarak bunu söylüyorum.
Elbette, elbette. Ben benimki tamamen kanaat puanı, onu da söyleyeyim. Yani tamamen derken evet bir şeylerin üzerine oturtuyorum ama Kanaatimde bayağı bir ağır basıyor. Gerçekten izlemeyi en çok sevdiğim türlerin bir toplamı Stranger Things ve çok zevk alıyorum her anından.
E-mail adresimiz t v çocukları podcast at gmail nokta com
Yorumlarınızı, beklentilerinizi, eleştirilerinizi ne varsa aklınızda bize lütfen.
ve puanlarınızı
Aa, ve puanlarınızı aynen bakın bugüne kadar konuştuğumuz her şeyle ilgili lütfen siz de bize puanlarınızı iletmeyi unutmayın.
ve gelecek iki bölüm hakkındaki öngörülerinizi de hepsini bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.